Sevgili dostlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla hepinize selamlarımı iletiyorum. Ligin bilmem kaçıncı gününde. Kaçıncı günündeyiz bugün Berat?
Dört abi.
Ligin dördüncü günüyle sizinle beraberiz arkadaşlar. Savaşlarımızı canlı canlı sizle beraber yapmaya çalışacağız. Bayağı eğlenceli bir vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Berat arkadaşımız da savaşını yapacak. Muhterem G B hesabının sahibi artık. Bu konu hakkında nasıl bir açıklama yapacaksın onu da merak ediyorum ama bugün biz de beraber savaşını yapacak o da. <laughs> Öncelikle sen de hoş geldin Berat'cığım.
Hoş bulduk abi.
Şimdi abi söyle bize. Tamam, Nizam-ı Cedid Barış'ın videolarına dahil olduğu için biz senin G B hesabına geçtik. Abi ben senin hesabında neden üçlük atamıyorum? Bana bunun bir açıklamasını yapar mısın?
Abi bir kere hesabım cenabet falan değil.
Hadi bakalım. Oğlum öyle. Ben ondan dolayı sırf kapağı bile onu yazdım yani.
Abi değil. Abi değil.
Açıklaması yok. Oğlum niye lan? Ben hangi hesapla saldırsam üç atıyor muyum?
Abi barbar kralı düşük.
Yok abi dur, bana açıklama yap ya.
Problem orada.
Atıyor muyuz, atmıyor muyuz?
Abi diyorum.
Tamam, aksilikler oluyor.
<laughs> At, atıyorsun.
Hani bazen çok nadir. İkide kalırsak kalıyoruz ama herkesin başına gelen şey ama genel üç yıldız değil mi? üç yıldız.
Öyle abi de.
Oğlum senin hesabına geldiğimizde niye atamıyoruz? Bana onu söyle yani. <laughs>
Abi <laughs> şimdi şöyle bir şey var.
Dur, açıklaması yok değil mi? Şimdi kıvranma yani, bahane bulma bize.
Var abi.
<laughs> Yok oğlum açıklaması.
Kral düşük abi. Hero'lar düşük.
Oğlum tamam oğlum bak, bir hesabın kralı düşük olabilir. Eyvallah bak, hero'ları da düşük olabilir. Ona fitim. Nerede o senin hesap? Bak. Oğlum Allah aşkına lan kırk yedi seviye hir, e, ya kral nedir? Oğlum belediye binası on dörtsün lan.
Abi
Beşer seviye bak şey basmışsın, pet basmışsın. kırk yedi nedir oğlum, kırk yedi nedir?
abi ara, aram pek iyi değil kendisiyle ya. on birde bir küstük onunla, bir daha hiç bu- barışamadık.
<laughs> Barış şeyle mi? Kralla mı?
Aynen.
Hadi öyle olsun. Arkadaşlar hemen seri şekilde savaşıma geçeceğim ama mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ki like sayımız yükselsin, en azından bizleri daha fazla kişi görebilsin. Sizlerden ricamdır. Lütfen abinizi kırmayın. Şimdi Kuvayi Milli hesabındayız. Ben saldırımı yapacağım. Arkamdan Berat arkadaşımıza saldırı yapacak. Genel olarak ligin durumunu bir göz önünde bulunduralım. Daha sonra hemen seri şekilde bakalım neler yapabiliriz. Evet, dördüncü gün, ilk üç gün canavar gibi abi takır takır yendik. Şimdi dördüncü günü beraber yapıyoruz. Öncelikle sezonun dördüncü gününle beraber iki yüz altmış beş yıldızla birinci sırada yerimizi korumaktayız. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi burada on kişi saldırı yapmış, yirmi kişi henüz saldırı yapmamış. Rakip de yedi saldırıda on beş yıldız almış. Tam oğlum bunlar da tam andavalmış. Şimdi bir bakıyorum burada tek yıldız. Şurada neler var? Abi bu adamlar ne yapmış? iki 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 gitmişler. üç, ha bir tane üçleri var. Oğlum o da benim Nizami Cedid'i mi fullemişler? Adamların yedinci sırası saldırmış. Neyse olur böyle vakalar. C G Köse yakalar demeyelim. Tamam, o espriye girmeyeceğim. O toplara hiç girmek istemiyorum. Şimdi Kuvayi Milliye'nin karşısı on dört. Buraya Ferit saldırmış. Ferit Sanpen tam.
Ulan tam her şeyi ayarlıyorum bak. Düzene göre ordumuzu ayarlıyoruz. Şurada şu birimi kullanacağız. Her şeyi kafamıza yerleştiriyoruz. Tak biri saldırıyor. Yapacak bir şey yok.
Ferit de aranıyor gibi abi.
Vallahi var ya, ya seviyorum. Tatlı çocuk. <laughs> I love you Ferit. Neyse gene de kızmayalım. Şimdi buraya kim kazık çakmış? Şimşek. Şimşek on üçüncü sırada on beşe kazık çakmış. Oğlum Şimşek on beşe saldıracaksa ben de mecburen çarpaz gideceğimiz için on üçe saldırmalıyım. Doğru mu?
Abi Ferit işi bozmuş ya.
Amına koyayım, herkes bir araya girmiş. Tamam neyse. Şeye dönmüş abi. Neydi o? Aşçı bahçıvana, bahçıvan aşçıya, sonra herkes uşağı mıydı? <laughs> Öyle bir muhabbet vardı ya, ona dönmüş yani ortalık.
Aynen aynen.
Abi şimdi on üç bize kalmış. Ulan Kuvayi Milliye'nin de karşısına böyle verme ki. Kuvayi Milliye'nin petleri düşük abi ya. Ondan sıkıntı yaşıyorum. Şimdi abi burada ne yapabilirim biliyor musun? Sağ tarafı hero'larla yürütüp temizlersem, buradan bir bebek ejder atarsam abi bu büyük koruyucu bebek ejder ezer ki. Ama en azından şurayı biraz temizlesin. Bizim önümüzü açsın. Daha sonra biz hero'ları, hero'lar demişim. Birimleri orta noktadan bırakırız. Allah ne verdiyse Allah Allah deyip gireceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Ama bu birim noktasında bak. Orta kısım biraz düştü an ben şampiyonu biraz erken devreye sokmam lazım. Onu bana unutturma, tamam mı? O aklımızda olsun.
Tamam abi.
Onu devreye sokarsak biz toparlarız. Alacağımızı düşünüyorum abi. Bakalım başımıza neler gelecek. Beraber görelim. Bu arada alev atıcı mı kullanacağız? Zeppelin mi, onu düşünmedim. Bir dakika. Ha. Şöyle bir baktığımda Zeppelin iki seviye. Abi ben burada var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben burada dönerim. Hemen üç yüz altmış beş derece. üç yüz altmış kaçtı lan o amına? <laughs> üç yüz altmış <laughs> üç yüz altmış beş nereden çıktı lan?
üç yüz altmış abi.
Birden yılan mı vurdum acaba kafayı?
Abi aynen aynen.
<laughs> Aynen. Şimdi şöyle bir şey düşündüm de. Alev atıcıyı kullansam şu noktayı genel olarak alırım bak, Cehennem Kulesi'ne kadar. Veya Zeppelin kullanırım. Zeppelin'e şuradaki genel tuzakları çıkarta çıkarta giderim diye düşünüyorum. Ve bu sefer alev atıcı kullanmayacağım. Zeppelin kullanacağım arkadaşlar. <laughs> Ulan iki kaçtır? üç gündür e, alev atıcıyı kullanıyoruz. Sıkıntı yaşamıyoruz. Şimdi de alev atıcıdan baş, vazgeçtik. Zeppelin'e döndük. ikide kalırsak çok üzülürüm ha. Onu da söyleyeyim yani. Şurada full seviye bir Zeppelin isteyeceğim. Hemen seri şekilde geleceğini düşünüyoruz. Kaç kişi aktif klanda?
Sıkıntı yok.
sekiz kişi. Hemen gelir ya.
Burada G B gerçeği var.
Oo adamsın kral. <laughs> Cenabet G B amına. <laughs> Daha bir de G B gerçeği vardır. Ne oğlum nasıl öveceksin kendini <laughs> ben bilmiyorum ki. Ben kaça saldıracaktım? on üçe miydi? Ha tamam. Hemen geliyorum on üçe. Abi abi abi. Giriyorum. Şans silahına.
Abi senin şansa ihtiyacın yok.
Of oğlum gaza geldim lan, dur. Öyle demeyeydin bak. <laughs> Şu bebek ejderi hemen piç etmek istiyorum. Hatta dur lan. Okçuyu görüyor mu bu?
Ha, görmüyormuş lan, güzel. Tamam. Şuradan kraliçeyi devreye sokalım. Hemen taklaması adına Barbar Kralı da yolluyorum arkadaşlar. Tanklasın. Şu okçuya bir destek daha verelim lan. Destekleyin okçuyu.
Destekleyin beni.
Şuradan bir büyücü. Oha amanın büyücü. Direkt teke gitti. Tamam tamam. Şuradan bir büyücü kullanacağım. O okçu görüyor mu lan onu? Güzel görmüyormuş. O onu alsın. O oğlum orada neler oluyor? Okçuyu al. Lan hava savunmasını al. Hero'lar gitti. Adam barbar kral. Kullan abi yeteneğini, yapacak bir şey yok. Hava savunmasını indir. Tamam şimdi. Gelelim kuru fasulyenin zararlarına abi. Şuradan bebek ejderi at. Hero'larımız pert. Ama sağ tarafı temizlediğimiz için biraz kafam rahat gibi düşündüm nedense. Böyle bir teselli de yok ama. Neden iki tane attım bilin bakalım. Tuzak kontrolü abi bunlar. Bunları düşünün. Hemen koruyucu yeteneğini bastım. Şurada bir öfke kullanıyorum. Evet evet evet. Şurada bir donduracağım. Şuraya da bir öfke atıyorum. Gelin abi. Şuraya bir öfke kullanıyorum. Şurayı bir donduracağım. Oha amanın bu ne lan?
Oo.
Düşün abi, şurayı bir donduracağım. Oha. Gel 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 gel. Şurayı bir dondur. Oğlum öfke attık amına.
Şampiyon abi.
Dur. Şampiyon, he şampiyon bak iyi hatırlattın ha. Tamam. Tamam. Oradaki ejderler var ya oğlum, sizi kimse kurtaramaz dayı. Ben orada dondurma da kullanmak istemiyorum ama. Dur gel şuraya bir dondurma gider ama. Oğlum bu şeye ne oldu lan şampiyona? Ulan alev atıcı. Ulan valla var ya. Aratacağını biliyordum ben ha, biliyor musun? Tamam. O dondurmayı biraz kraliçede kullanmak istediğimden dolayı bekletiyorum. Ve artık kullanabilirim. Hemen al abi onu. Oğlum Allah aşkına bak iki üç tane ejderim kaldığında tuzak çıkmasın lan. Rica ediyorum. Oğlum bu kraliçe benim ejderleri yer canım. Vallahi içinden geçer.
Hem de var ya.
Aba oğlum var ya şu X yayı olmasa garanti üçmüş lan. O X yayı içinden geçer oranın. Neyse ama lan gene de yüzde doksan bandını buldu yani. üç yıldız tabii ki isterdik. Biraz hero'lar aslında erken yatmasaydı. Bence şunun da mantığı var biliyor musun? Kral, e, bizim kral altmış iki seviye ya, orada seksen seviye bir kral olsa ben orayı dağıtırdım. yüzde seksen yedi.
Tabii abi bir de petlerde de sorun var.
Aynen yüzde seksen sekiz, seksen yedi demişim. iki yıldız bereket versin abi. Kuvayi Milliye ile üç gündür üst üste üçlük atıyorduk. Bugün de olsun abi. Her zaman üçlük gelecek diye bir şey yok. Canımız sağ olsun tabii ki. Hemen Berat arkadaşımızın da savaşını izlemek istiyorum. Bakalım chatte bir şey dönüyor mu? Eline sağlık. Eyvallah kardeşim. Olur. <laughs> O başka birine demiş ki eyvallah kardeşim.
Bana öyle dese aman anladın sen onu. Tamam. Evet.
Hayda.
G B'cim o mübarek hesabınla bir saldırı yap da gözümüz bayram etsin ya.
Tek tek alıyorum ya hemen.
<laughs> Bak benim bugün izletmek istediğim savaşlar var aslında. Direkt onu izleteyim. Sen savaşmayacaksan.
Sıkıntı yok, savaşabilirim.
Abi Hülya'nın savaşını çok beğenmiştim. Onu beraber izlemek istiyorum. Gerçekten çok yani ordu bakımından da karma bir orduyla güzel bir atıcı yeti saldırısı yapmış. Çok beğendim. Onu özellikle izletmek istedim arkadaşlar. Burada kraliçeyi ve vesaire çok mükemmel yürütmüş ve aldığı bir süper ejderle bayağı bir temizlik yapmış. Onu beraber sizle izlemek istiyorum. En azından fikir alışverişi için ve güzel olacağını düşündüğüm bir saldırılardan biriydi. Yani sevdiğim saldırılara da beraber bakmak istiyorum sizinle. Bak şu an abi gerçekten çok beğendim özellikle.
Gerçekten güzel saldırmış.
Bak tokmağı çok mükemmel noktadan içeriye sokmuş. Ordu kaymasın diye kraliçeyi çok güzel yürütmüş. Aşağı noktayı süper ejderle çok güzel temizleyip ordunun tamamını içeriye sokabilmiş abi. Ordu dağılmadan içeri girmiş. Ben çok beğendim ondan dolayı. Vallahi helal olsun da dedim yani Hülya arkadaşımıza. Ya bir bayan arkadaşımız gayet mükemmel saldırmış. Özellikle izletmek istedim. Zehir at abi oraya. Bir de büyü kaçırmamış abi. Yerli yerince kullanmış büyüleri, helal olsun dedim yani. Belediyeye kadar geldi. Şampiyon vesaire hepsinin yet- şampiyonun yeteneği duruyor. Bayağı da bir birimle geldiği için belediye çok rahat düştü. Hani şurada kral vesaire direkt gitti ama yapacak bir şey yok onlara da. Şampiyonun yeteneğiyle bayağı bir oradan temizlik devam etti. Kraliçe hala geliyor. Arkasında şifayla geldiği için kraliçe de kolay kolay düşmüyor yani. Bu arada dikkat ettim bilmiyorum da öyle şifacı sayısı da çok fazla yüksek değil. Daha tam hatırlayamadım ama iki üç tane şifacıya falan girmişti herhalde. Kurtarmış kendini yani.
Aynen abi.
Hani fazla birim almamış ondan dolayı.
Bakayım sana.
Hani hepsi planlanmış aslında. Sürede olduğundan dolayı hani elinde birim olmasa da hepsini temizlemiş şifa e, kraliçeyle. <laughs> Şuradakilere bak. Oğlum ne kadar malsınız ya. Oğlum bu oyunun saçmalıkları bitmiyor ya. Bak çık abi bak. Oradan çık. Şuradan dolan iskeletler şurayı temizleyin. Lan siz o duvarı açana kadar işte. Max iskelet zekası abi. Bu, bu arada arkadaki şifacılar yedi ama gerçi kraliçeye verebilecek hasar yok artık. Bir dev bomba çıkarsa arkadan da dev bomba derken hemen dev bombayı bulması <laughs> ekstra bir şey yani. Unicorn zaten onu boostlayacaktır. Sıkıntı yaratmaz. Alt kısmı da çok rahat bir şekilde fulllediği için güzel bir savaş çıkarmış. Yani ben çok beğendim. Eline sağlık. Gerçekten bak o arkadaşın haricinde diğer arkadaşlar da mükemmel savaşlar çıkardı. Şimdi otuz savaşı da buraya eklemeye çalışsak bunun arkası kesilmez. Ondan dolayı eyvallah diyeceksin. Geçeceksin abi sadece bir iki arkadaşı. Çünkü Hülya arkadaşımı yanılmıyorsam geçen seferki saldırıda göstermedim diye hatırlıyorum. Ondan dolayı bu sefer de bu arkadaşı göstermek istedim. Güzel de bir üçlük atmış. Hülya'cığım eline koluna sağlık senin de. Hemen şöyle bir geri demek istiyorum.
Şöyle bakalım. Güzel savaşlar gösterildi. Bak bayağı bir üçlük vesaire var. Şimdi Berat'tan da bir saldırı izlemek istiyorum. Berat'cığım saldırı gelsin abi. Hemen seri şekilde seni de izleyelim.
Giriyorum abi peki.
yirmi bir buraya saldırı tekte kalmış.
Yanlış sıraya giriyordum bir saniye.
Şuradan şuraya geçiyorum. Kalpsiz. Hadi bakalım abi, şansın bol olsun. Bakalım. G B.
Bizim şansa ihtiyacımız mı var Sayın Köse?
Abi sen ne yap biliyor musun? Garanti ikiye dalacaktın değil mi? Garanti ikiye dal abi.
Aynen abi.
O hesap aman ha aman. Bize de neyse ilk üç gün <laughs> attık ama sen yapma.
üç üç artık e, hani abi bir, bir şey var ya, hayaldi gerçek oldu. Bizdeki de gerçek de hayal oldu.
<laughs> Seninki çok ayrı bir dünya ya. Seninki artık kendini açtı yani. Garanti ikiye al. Elektroyla girdin değil mi? Ha, elektroyla girmişsin. Çok iyi abi.
Tabii ya.
Direkt itini bas. Çok güzel. Eline öfkeyi aldın. Direkt öfkeye çakıyorsun. Belediyeye öfke attın mı? Ha, atmamışsın ama gene de- Oha, on beş tane sen sinsiyle mi girdin?
Hayır. Abi biz sinsiciyiz, sen bunu anlamadın mı?
Oğlum tamam eyvallah da bir dev bomba çıksa sıçarsın orada ha. Haberin var değil mi?
Abi biz risklerin adamıyız.
Oğlum şu riske almayı olayını bir bırakın lan. Tamam, elektro güzel iş yaptı. Of, yüzde otuz dört. beş tane de elektro var. At abi, elinde dört tane de daha şeyim var. Öfkem var. İki tane birden güdümlü buldu ha o balon.
Abi ayıpsın.
<laughs> Biliyoruz, biliyoruz diyorsun yani.
Tabii.
Adam hero'lardan medet bile olmuyor ya lan. Saldırmıyor hero'lar. kırk yedi seviye kral mı olur abi? Valla biz altmış ikiye düşük diyoruz.
İki tona falan indirir diye attım ya.
Ya biz altmış ikiye iki düşük diyoruz dayı. En kötü yetmiş beş olmalı ki istediğimiz işi yapsın yani. Of. Elektroniğe iş gördü. Yani iki yıldız aldın, yüzdeyi arttır. Sağ taraftan mesela kraliçeyi bırak, sağ tarafı temizleyerek gelsin. Dondurmaları yerinde kullan. Bak sürekli öfke kullanıyorsun. Kullan abi şunun önünde. Hava soğumasının önünde. Oğlum boşu boşuna yem ettin lan. Tamam, yıldırımıyla o düşer oradan. Oğlum Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Hadi. At bir. Hiç oldu. Direkt hiç oldu abi. Tamam. Elinde ne kaldı? üç tane balon kaldı. Onu da diğer savaşa sakla. <laughs> Bu saatten sonra yapacak bir şey yok yani.
Bak bak şimdi. Aa tüh ya.
Adam daha bir de dondurma kullanıyor. Lükse bak sen. Bak bak bak.
Ya iki, iki değil miydi bizim amacımız?
Tamam tamam, eline sağlık. Ama gene de bir yetmişi geçeydin dayı. Eline sağlık. Güzeldi.
yetmiş mi o ne?
Tamam bak, ligde güzel gidiyoruz. Güzel savaşlar çıkıyor. Şu an baktığımda hemen hemen iki yüz altmış dokuz yıldız da bayağı bir öndeyiz ama açılmayacak bir şey değil abi. Tam ile biz ne zaman savaşıyoruz? O önemli benim için.
Altıncı gün.
Her zaman da var ya böyle sona saklıyorlar.
Abi ben de onu diyeceğim biliyor musun?
Hep sona denk geliyor öyle.
Adamlar öyle bir denk geliyor ki.
Aynen aynen. O benim de çok başıma geldi ya. Tamam işte.
Yarınki beşinci günün savaşını yaptıktan sonra altıncı gün artık final niteliğinde bir savaş olacak. Ben muhtemelen artık onu final diye çekeriz, paylaşırız gibime geliyor arkadaşlar. Lig genel olarak güzel gidiyor. Güzel savaşlar geçiyor. Herkesin eline emeğine sağlık diyorum yani. Bizler de elimizden geldiği kadar savaşı genişlete genişlete, ilerlete ilerlete sizlere sunmaya çalışacağız. Şimdiden mutlaka videoya like atmayı unuttuysanız atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler kaçar, diğer savaşlara hazırlanıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.